Sen kaç kilosun? Ağırlığınca altın getireceğim.
Arkadaşlar,
Vallahi yeni Kalkana
kalkan avına geldik. Şöyle bir kasnak atacağız.
şey de attı.
40 santime yakın bir saçak yaptık. Ucuna şöyle 300 gram bir kurşun taktık. Yanına iki tane eski kapı anahtarı taktık. Kuma saplansın, kurşun gezmesin diye su altında. Yem olarak hamsi taktık. Hamsimizi yem ipiyle sardık. Şöyle bir lider çelik kablomuz var. Bu şekilde bir deneyeceğiz. İnşallah kısmetimiz vardır. Güzel bir kalkan alırız. İp lastikli bir ip. Şu şekilde doluyoruz. Yemi bu şekilde dolamazsak kalkan balığı yemi parçalayıp alıyor. O yüzden yem ipi kullanmanız gerekir. Sistem bu arkadaşlar. İpe herhangi bir düğüm falan atmaya gerek yok. Çektiğinizde zaten kendi düğümleniyor. Bu şekilde kopuyor. Şöyle balığımızı atacağız.